Sevda, şefkat, ilgi önyargıyı yok ediyor hep. Enerji yayılıyor, birçok insan önyargılı oluverir. Doğada alıkonulmak istendir. Ama insan mutlu olamazsa da ile barışık olsun. Dünyayı yaşayamaz hale getiren insanlıktır hep. Önyargılı insanlardır onlar, mutsuz oluveriyorlar. Her şeye rağmen aşık olacağım tüm şefkatimle. Tüm insanlığa bir dersimiz olsun, gerçek bir aşık sevecen olsun. Enerjim çok mu fazla görünüyor bu zamandaki nesile? Sevda yok olmuş yücele, derin sevdamı açamaz hale geldim. Enerjimin fazlalığından ötürü samimiyetsizlik toplumda gitgide yayılıyor. Sevdalım bana söylerdi, senin enerjin çok fazla. Seni yenecek kişinin ya senin gibi ateşi ya da sabır taşı biri oluvermesi gerekiyor der. İnsanlar beni hep bir önyargı ile tanıyıverdiler ama ben her şeye rağmen peşini bırakmadım hiç. Sevdamın aşkıyla yanıp tutuşan biriyim, deli dolu birisiyim enerjim ile, sevda ile, şefkat ile. İnsanlar bir oluyor deli dolu bir sevdalının yanında. Kim zapt etmiş enerjimi Allah'ının aşkına söyle. Ey yar, kimi sevdin? Deli dolu enerjimi sevdin, bunu kabul et çünkü beni aldın. Bir tek sahiplenen sen oluverdin canım benim ailem. Bunu sezmiştir, ahlakın değişiyor canım yarim. Senin peşinde deli dolu enerjiyle koşu veriyorum canım çevreme bereket olsun. Bu enerji peşindedir hepimize ibretlik ders vermesi gerekir. Aşık olmak ahlaklı olmaktır. Allah'ın aşkını dünyaya yaymaktır, şefkatli olmaktır. Özgüven geliyor büyük bir aşkta, enerji doğuyor derin sevdayla. Enerji dolu olan bir insanın tüm insanların gözünde sıra dışı olmak kadar keyiflisi hiç olur mu? Konuşmayı, kaynaşmayı, aşık olmayı isterim. Yalnız kalmak enerjime uygun olmazsa gerektir. Sevmek bu fani yaşamda ahlaklı oluvermektir. Aşık olmak bir erdemdir, topluma örnek olmaktır. Çetin yaşamı öğretir iştahım ile. Enerjim ile sınav iman gücünü aşılıyor. Bir yeğenim sakin olabilmen için şunu yapman gerekiyor der. Kendine sevdalı bulup evlenmen gerekiyor der. Evladını yetiştirirsen iyi oluverirsin. Böylece eşin enerjini ihya etmiş olur. Derin sevdama sebeptir 8 ay iştahı kestim, çevremdekiler soruyor eski enerjim nerede? O da bizim evladımız, sahip çıkalım dediler. Enerjimde ahlakımı derin sevda bir ediyor. Aşık oldum ben. Bu vakitlerden sonra çevremdeki tüm insanlar beni alır. Bu cihanda senin gibi erkekler yaşıyor mu ki diye sorar. Tüm insanlar var olduğunu fark eder. Yeni nesile ibretlik biri oluveriyorum.
Da iyi olmalıdır canlar. Birine aşık olmaktır namuslu bir insan olmak. İşini ve aşını ve eşini sahiplenmektir. Ahlaklı bir insan olmak gerekiyor hep. Aşık olun, iyi olun ey insanlar, çünkü iyi olmak sevecen olmayı tetikleyebilir çocuklar. Sadık oluvermek insanlara mutlu olmayı getiriveriyor artık. Bunu sezmiştir tüm dostlar. Aşık olduğumu görürler. Sevdalım der ki kafana bir şey takma bana, aşıksan mutlu ol, iştahına çok dikkat et. Eğer evlenmek ister sağlıklı bir erkek olar. Çünkü sen bize lazımsın. Aşık oldum, İHA oluverdim. Kendine iyi bak, inşallah evlenirsin ey sevdalım.